Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Gangstar Vegas dört hileli indireceğim arkadaşlar. Hileliyi nasıl indirdiğimi de merak edenler arkadaşlar yorumlara yazabilir arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Oyunumuz açılacak. Ardından da biz de altına üstüne getireceğiz. Bir sürü yerlere gelecek. Bir sürü kıyafetler değişeceğiz. Bir sürü arabalar, uçaklar, helikopterler, her şey yapacağız. Silahlar falan filan. Arkadaşlar bu hani istiyorsanız bunu nasıl yaptım diyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ben de onunla alakalı bir video çekebilirim. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir tane zırh almıştım. Ancak zırhta bir tane silah var. O da bu. Yani hızlı koşuyor ama çok hızlı koşuyor. En son polislerden kaçmıştım o yüzden. Şimdi sana geleceğim. İlk önce bunlardan bir kaçalım. Şunu alalım. Bu da. Evet, hova. Böyle polisler var. Bunu da satı, satacağız ama bana ne? Satıp da ne yapacağım? Oraya ama beş yıldız oluyor böyle araçlar alırsanız. Ama kaçabilirsiniz. Bunlara da kaçmak için arkadaşlar <clears throat> nereye gideceksiniz biliyor musunuz? Denize, şaka şaka. Denize gitmeyin. Asla gitmeyin hatta denize. Yani çöle de gitmeyin. Bunu mu çekiyorum biraz arkadaşlar. Biraz burnum akıyor. Bakın yolumuzu kapattılar ancak. Yani baba pro. Şu. Oba. Çöle gitmeyin arkadaşlar. Çölde salaklar, çölde askeri üst olduğu için askeri üstte sizi kolayca yakalayabilirler. O zaman ben niye çöle gidiyorum? Uuu, ben yapmadım. Drift çekmedim ben yani kendi kendime. Evet. Bize arabayı patlattınız salaklar. Şöyle bir tane. Araba tamirci mi deniliyor buna? Tamire alalım var on tane. Al hadi bakalım. Evet, gerçekten arkadaşlar çok kötü. Oba yenilendi. Oo. Uçalım mı şuradan? Hayır. Hop, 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 hop. Aa! Neyse. Gidelim biz. Bu aralarda kaç olmaz. Arkadaşlar ben geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bu hızlı koştuğu için bunlardan iki dakikada kaçabilirim.
Yürü yürü lan. Şöyle kaçalım. Hop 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 hop. Oo, yanımdan geçti. Bir kere. Evet, bir kere. Bir kere ateşlerle şey yaptı. Böyle attılar beni adamlar. Sonra ben e, ardından ben koşuyorum ya. Sonra yanımdan ateş geçiyordu. Hop şöyle atlayalım. Aman ölelim mi? Ama ölemeyiz biz. Çünkü biz proyuz. Şaka şaka, çünkü baksanıza altı tane altı kere altı kez ölmemiz lazım. altı kez yeleğimize bitmesi lazım. on dört kez. Yani yirmi kez bize. Oo, ben hileli olmuyorken ben bunu seviyordum ve satmıyordum ben. Geziyordum sonra satıyordum. Ben satmayı bilmiyordum. Evet arkadaşlar, böyle araçlar alacaksanız otobana gideceksiniz arkadaşlar. Otoban yani. Otoban lazım. Otobana gitmezseniz olmaz. Çünkü yakalayamazlar sizi. Çünkü otoban hem hızlı. Ama bu otobana girmeyin. Ben bu otobana girince nefret ediyorum. Çünkü burada kaçırmış. Aa, gördüler ya. Şöyle kaçalım. Hop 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 hop. Evet, uçtuk. <laughs> Uçtuk arkadaşlar. Oha. O ne lan? Hatta öldüremezler beni. Çünkü yeleğim var. Koşuyor koşuyor. Oha, siz ne araç? Oha, o araçtan nasıl geçtiniz lan? Babacıklar sen bana merhaba araba araba. Merhaba. Arkadaşlar mesaj atıyorlar ya. Atlayın lan. Kim atıyor? Bak bak bak. Saçma sapan şeyler atıyorlar arkadaşlar. O yüzden çok pardon, özür dilerim yani. Arkadaşlar bir de ben iki dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi kaçmaya devam edelim. E, kısa bir video sürecek zaten. Bir e, beş dakika olsa yeter. Zaten beş dakika var. Yani şunlardan bir kaçalım bitsin arkadaşlar. Kaçmak için de tabii ki de onları pes ettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela ben pes, pes ettiriyordum. Yani mesela nasıl pes ettiriyordum, nasıl pes ettiriyordum diyorlardı. Arkadaşlar savaşın. Savaşın, savaşın. Evet, Gangstar Vegas'tan bir şey. Savaşın onlarla ama çok savaşın. Sonra denize girin. Deniz herhalde sizi bırakıyor. Çünkü ben adamların şeyindeydim. Ama beni bıraktılar, saldılar. Acaba neden? Ee, şöyle bir formül aracı alalım mı arkadaşlar? Formüla nerede? Formüla, formüla. Evet arkadaşlar, bu araçlar çok hızlı oluyor.
Ya uf, beni nereye atıyorsun? Ya uf be, tır be. Gel lan buraya. Al lan. Ah, kaçtı ya. Ya arkadaşlar elli üç kilometre. Ay, ama atmayın artık ya. Şöyle şöyle hadi bakayım. Bir ara ben Formula'ya takmıştım. Ee, iki gün. <laughs> Ya bir tane reklam vardı ya böyle. Ee, neydi lan? Opet. Bir de onun rakibi var ya. Neydi adı ya? Öf, unuttum. Evet arkadaşlar bakın Formula ile bize <laughs> yaptılar çünkü çok hızlı araç. Uf, baksana Formula bire taktım. Sonra sıkıldım, bıraktım. Aslında Formula aracı on bir o yani o mesleği edinmek istiyordum. Sonra dedim ki ya dedim bana ne dedim, araç, ben hızdan korkuyorum. Evet ben hızdan çok korkuyorum. Hızdan korkuyorum ben zaten dedim. Bir de Formula mı süreceğim dedi. Bir de keskin dönüşleri var onların. Aynen şu. Ya ü. Lan araç sapıttı. Ha. Şöyle keskin dönüşleri var dedim. Bir de bakın. Aa, ya ya. Sinirlerim bozuldu. Hop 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 hop. Vaça vaça vaça. Ya çekil be. Bakın bakın şöyle bir keskin dönüşleri var. Adamlar öyle dönüyor. Oha. Hadi lan. Hiç fren yapmıyorum. Hadi hiç fren yapmama challenge. Hop. Hoppa. Öyle ne oldu? Hoppa hoppa. Oha. Denize girmeden. Çok heyecanlıyım. Oha oha oha. Yuh. Şöyle bakın. Dönüşleri var. Uf. Nasıl döndüm ama işler. Hadi be. Uçsaydı mükemmel olurdu ya. Arkadaşlar bu havalimanının nasıl geliştiğini, yani bu oyunu yeni indirenler ve yani öğrenmek isteyenler YouTube'a yazsın. <laughs> Havalimanı var. Havalimanı uçak kaçırabiliyorsunuz. İşte polis molis hiç peşinize takılmıyor ama şuradan uçmanız ya lazım. Her araçla uçabilirsiniz. Bakın burada helikopterler de oluyor. Evet, birincisinde yok. Böyle gezeceksiniz. İkincisinde yok. Hopa bak. En ya olur. Hepsinde olur. Yani bazen hepsinde oluyor. Bazen helikopter oluyor. Bazen uçak oluyor. Ben helikopter seviyorum. Yükselelim. Ta en yükseğe çıkıp atlayacağım ve arkadaşlar İstanbul'da var yani oyunda. <laughs> Yani şu İstanbul şuradaki bakın köprü. Ve elimi nereden göreceksiniz? Bakın gidiyorum. Şu karşıdaki bir tane köprü var ya, o İstanbul. Sonra Paris Kulesi var. Sonra İtalya var. Sonra Mısır var. Şu Mısır herhalde. Mısır'da çok oluyor bunlar. Ee, şimdi şunun üstüne atlayalım. Burası neresi? Hiç girmeyin buraya.
Okey. Atlayalım. Paraşütümüzü açalım. Oy, ilk defa ya. Hiç paraşütüm yoktu arkadaşlar. O yüzden atlayamıyordum. Hem de Gangstar Vegas oynayamıyordum ben. Yani para olmadığı için sonra bir YouTuber'ı da gördüm. Ben de her yani bunu Gangstar Vegas'ı indirdir, hileli indiriyorsunuz ama ardından size bir Gameloft'a atıyor ve bir yazı geliyor ve ona basıyorsunuz ve Gameloft'a atıyor. Yani banlanıyorsunuz. Ama arkadaşlar mesela ben internetimi e, ay arıyorlar arkadaşlar, bir durun. Ben internetimi kapattım arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.